Merhaba, ben Yağmur Deveci. İstanbul Topkapı Üniversitesi Yazılım Mühendisliği 3. sınıf öğrencisiyim. Yapay sinir ağları dersi kapsamında sesli komutlarla hareket eden bir akıllı sandalye projesi gerçekleştirdik. Projemizin detaylarına geçelim.
Geri git. İleri git. Sola dön. Sağa dön. Dur. Geri git. İleri git. Sola dön.
Öncelikle veri setimizi kendimiz oluşturduk. Bu veri seti içerisinde ileri, geri, sağ, sol, dur komutları bulunmakta. Projemiz için gerekli olan kütüphaneleri tanımlıyoruz. Ardından kategorilerimizi ayırdık. İleri, geri, sağ, sol, dur şeklinde. Sonrasında ses işlemede kullanacağım kütüphaneleri yüklüyorum. Sonrasında veri seti için klasör yollarını belirledim. Bunlar ham ses verilerinin bulunduğu klasör ve işlenmiş seslerin kaydedileceği klasörler. Sonrasında işlenecek dosyaları tutmak için listeler oluşturdum. Bunlar işlenmiş dosya bilgisini tutuyor ve tüm WAV dosyaların yol ve kategori bilgilerini tutmakta. Sonrasında veri klasörü gezilerek her bir kategorideki WAV dosyaları toplandı. Kategorilerin işlenmiş dosyaların gideceği bir klasör oluşturuldu. Dosyaları sırayla işlemek için yukarıda bir fonksiyon oluşturdum. Bu fonksiyon bir özellik çıkarma fonksiyonu. Ses dosyası yükleniyor. Ardından gürültü azaltma uygulanır. Sessiz kısımlar kırpıldı ve ses normalizasyonu yapıldı. Bu değerler -1 ile 1 arasında ölçeklendirildi. Ardından MFCC ile özellik çıkarılıyor ve Mel spektrogram hesaplanıyor. Ardından MFCC'yi sabit boyuta getirmek için padding doldurma işlemi yapıldı. Bu kod sayesinde işlenmiş ses verilerini aldık. 3 farklı görsel analiz, waveform, MFCC ve Mel spektrogram ürettik ve Veri seti içerisinden bir örnek ses dinledik. Aşağıda grafikler bulunuyor. Hemen yorumlayalım. İlk grafiğimiz Waveform. Waveform sesin zamanla değişen yükseklik değerini gösteriyor. En yüksek tepe noktası ise sesin en güçlü çıktığı anı göstermektedir. Altındaki grafiğimiz ise MFCC. Bu sesin içeriğini sayısal olarak analiz ediyor. Ardından Mel spektrogram var. Frekans ve zaman ilişkisini görselleştirmektedir. Bu kod yardımıyla işlenmiş seslerin bulunduğu ana klasörden örnek dosyalar seçip oynatıyoruz. İleri, sol, sağ, dur, geri şeklinde. Bu kod yardımıyla da işlenmiş tüm dosyaları sırasıyla görebiliyoruz. Şu şekilde. Bu kod yardımıyla ses komutlarına ait işlenmiş WAV dosyalarından MFCC çıkararak model için eğitim verisi hazırlandık. İşlenmiş verinin bulunduğu ana klasör var. X'i MFCC özellikleri, Y'yi komut etiketleri olarak listeledik. Bir veri yükleme döngüsü oluşturdum. Bu sayede MFCC özellikleri çıkarılıyor ve tamamlanma mesajı verildi. Bu kod yardımıyla da ses verilerinden çıkarılmış özellik vektörlerini X ve etiketlerini Y NumPy formatında kalıcı olarak kaydettik. Bu sayede bir daha aynı işlemleri baştan yapmaya gerek kalmadı. Veri hazır hale geldi ve direkt olarak modele yükleyebildik. Bu kod da yukarıda açıkladığım kodun devamıdır. Kaydedilen dosya yollarımızı verdik ve veriyi geri yükledik. Geri yüklenen verilerin boyutlarını da kontrol ettik. Bu kod sayesinde de daha önce işlenip NumPy formatında kaydettiğimiz ses verisi ve etiketlerini modele giriş olarak kullanmak üzere yükledik. Sonrasında veri kümesini eğitim ve test olarak ikiye ayırdık. Şimdi modelimize geçelim. Modelimiz bir ses komutunu tanıma sistemine yönelik bir yapay sinir ağıdır. Veriler önce 2D matristen 1D vektöre dönüştürülür. Ardından 3 gizli katman kullanılarak öğrenme yaptık. Her gizli katmanda aşırı öğrenmeyi engellemek için %50 dropout uyguladık. Çıkış katmanı sınıflandırma yapabilmek için softmax aktivasyonu kullanıyor. Ardından model kayıp fonksiyonu ve optimizasyon algoritması kullanarak derledik. Bu model yardımıyla ses komutlarını sınıflandırabildik. Ardından modelimizi eğitiyoruz. Epoch'u 30 olarak ayarladık. Batch size'ı 32. Accuracy değerimize hemen bakalım. %96.88. Ardından modeli kaydettik. Eğitim sonrası doğruluğu ve kaybı grafikler yardımıyla görselleştirdik. Grafiklere bakalım. Bu şekilde. Bu kod yardımıyla da eğittiğimiz modelin test verisi üzerindeki performansını değerlendirdik ve detaylı analiz etmiş olduk. Model test verisiyle tahmin ediyor. Ardından bir Confusion Matrix görselleştirdik. Confusion Matrix'imiz bu şekilde. Şu mavi kareler doğru tahminleri göstermektedir. Ardından F1 skorumuza bakacak olursak %98 gayet iyi bir sonuç. Şimdi de arkadaşım size projenin nasıl çalıştığına dair main kodunu ve Arduino kodunu aktaracak.
Merhaba, ben Kübra. Ben de şimdi size eğittiğimiz modele göre komutlarımızın nasıl alındığını, nasıl işlendiğini, Arduino'ya nasıl gönderildiğini ve Arduino ile nasıl iletişim kurulduğunu anlatacağım. Daha sonra da Arduino kodlarını anlatacağım. Öncelikle main koduna bakalım. Burada gerekli olan kütüphanelerimizi tanımlıyoruz. Daha sonra eğittiğimiz modelin yolunu burada tanımlıyoruz. Arduino'nun bağlı olduğu portun numarasını burada veriyoruz. Bu önemli çünkü Arduino kablo ile bağlı ve bu kablo ile iletişim sağlıyor bilgisayarla. O yüzden burada bu portu belirtiyoruz. Daha sonra Arduino ile de bağlantı kuruyoruz. Bu kısımda her komutu numaralandırıyoruz. Bu numaralandırma Arduino ile iletişimimizi sağlayacak. Ses kayıt ayarlarına gelecek olursak da her sesi 2,5 saniye olarak ayarladık. Bu sesi birçok şekilde birçok saniyede denedik. En uygunun 2,5 saniye olduğunu gördük. Daha sonra kaydettiğimiz sesi de geçici bir ses dosyasına atıyoruz. Burada kullanıcıya ne zaman konuşması gerektiğini ve komutun ne zaman verilmesi gerektiğini bildiriyoruz. Daha sonra Sound Device kütüphanesi ile mikrofonu kullanarak ses kaydını başlatıyoruz. Burada kayıt süresini dediğim gibi 2,5 saniye olarak verdik. Buradaki sample rate de örnekleme frekansı. Daha sonra kanalı 1 olarak veriyoruz. Yani mono bir kayıt olacak. Tek kanal demek bu. Veri tipini de float olarak belirliyoruz. Daha sonra buradan kullanıcıdan ses kaydını alıyoruz ve kaydın tamamlandığını bildiriyoruz. Daha sonra Extract Features fonksiyonumuza geliyoruz. Bu fonksiyonda ses dosyasını yüklüyoruz ve örnekleme oranını 22.050 Hz ayarlıyoruz. Daha sonra aldığımız sesi gürültü azaltma işlemi uyguluyoruz ve arkadaki gürültüleri engelliyoruz. Ardından baştaki ve sondaki sessiz kısımları, yani bizim işimize yaramayan kısımları atıyoruz. Sonra ses verilerini -1 ile 1 arasında normalize ediyoruz. Ardından MFCC özelliklerini çıkartıyoruz. MFCC'lerin zaman uzunluğunu sabitlemek için de hedef uzunluğumuzu belirliyoruz. Bunu 100 olarak belirledik. Eğer eksik zaman adımı varsa bunları kendimiz dolduruyoruz. Yani eğer MFCC uzunluğu 100'den kısaysa eksik kısmı sıfırlarla dolduruyoruz. Eğer uzunluğu 100'den uzunsa da ilk 100 zaman adımını alıyoruz. Daha sonra MFCC'yi modele uygun boyuta getiriyoruz. Bir örnek 40 öznitelik 100 zaman adımı demek buradaki 1, 40 ve 100. Eğer bir hata olursa da kullanıcıya bildirmek amaçlı try catch bloğu kullanıyoruz. Bu kısımda kullanıcıdan öncelikle bir ses kaydı alıyoruz. Daha sonra kaydedilen ses dosyasından özellik, yani MFCC'leri çıkartıyoruz. Özellikleri kullanarak modeli çalıştırıyoruz ve bir tahmin alıyoruz. Tahmin sonucunda en yüksek olasılığa sahip komutu belirliyoruz. Bu belirlenen komutu ekrana yazdırıyoruz. Daha sonra komutu Arduino'ya gönderiyoruz ve bu komutu döndürüyoruz. Eğer özellik çıkarımı başarısız olursa da uyarı vermesini sağlıyoruz.
Bu fonksiyonda Arduino'yu komut göndermemizi sağlıyor. Komut yukarıda tahmin ediliyor ve burada da Arduino'ya komut gönderiliyor. Eğer gönderilmezse de hata olduğunu belirtiyor ve çalışmıyor. Buradaki while döngüsünde de sürekli dinleme döngüsü var. 5 saniye aralıklarla sürekli ses kaydını alıyor ve bunu tekrar ediyor. Bu şekilde kullanıcıdan 5 saniye aralıklarla 2,5 saniye boyunca ses kaydı alıyoruz ve bu ses kayıtlarını işliyoruz. Daha sonra işlediğimiz sesten bir tahmin yapıyoruz. Bu tahmini de Arduino'ya göndererek motorların hareket etmesini sağlayacağız. Şimdi Arduino kısmına geçelim. Bu kısımda öncelikle belirtmek istediğim şeyler var. Biz projemizde 4 tane DC motor, 4 tane tekerlek, 2 tane de motor sürücü kullandık. Her bir motor sürücü 2 tane motoru kontrol edecek şekilde kodumuzu yazdık ve ayarladık. Öncelikle motorları motor sürücülere bağlıyoruz. Motor sürücüler motorların hareket etmesini sağlayacak. Daha sonra motor sürücüyle de Arduino arasında bağlantı kuruyoruz. Buradaki belirtilen pin tanımlamaları bu yüzden kullandık. Daha sonra serial begin ile seri bir haberleşme başlatıyoruz ve motor pinlerinin çıkışlarını ayarlıyoruz. Bu kısımda Python'dan gelen pin numaralarını alıyoruz. Daha sonra seri monitöre gelen pin numarasını yazdırıyoruz. Eğer pinimiz 4 ise bu geri git olarak algılanacak ve geri git fonksiyonu çağrılacak. Eğer pinimiz 5 ise bu sağa dön demek olacak ve sağa dönmesini sağlayacak. Eğer pinimiz 6 ise motorların durmasını sağlayacak. Çünkü bu dur komutunun fonksiyonu. Eğer pinimiz 7 ise motorların sola dönmesini sağlayacak ve son olarak pinimiz 8 ise de motorların ileri gitmesini sağlayacak. Bu kısımda da motorların sağa, sola, ileri, geri hareket ettirmek için fonksiyonlar tanımlı. Burada low, high kısımları motorların sağa, sol, ileri, geri şekilde dönüp dönmeyeceğini ayarlıyor. Her hareketi 2 saniye boyunca yapmasını sağlıyoruz ve bu 2 saniye dolduktan sonra durmasını sağlıyoruz. Bu sağa dönmemiz için komut. Bu kısım sola dönmemiz için olan komut. Bu kısım ileri hareket etmek için olan komut. Bu kısım geri gitmek için olan komut. Ve eğer dur çağrısı gelirse durmak için olan komut da burada. Sonuç olarak verdiğimiz komuta göre eğittiğimiz modelden bir tahmin yaptırıyor. Daha sonra bu yaptığı tahmini Arduino'ya iletiyor. Arduino'da yapılan tahmine göre motorların ileri geri sağ sol olarak hareket etmesini sağlıyor. Sandalyemiz başarılı şekilde komutları tanıyor ve buna göre hareket ediyor. Bizim projemiz bu kadardı. Bizi dinlediğiniz için teşekkür ederiz.